Hoş bulduk.
Kesin gürültü.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Eyvallah.
Hiçbirinizin sesini duymayacağım.
Tamam. Çıtımız çıkmayacak. Hiç merak etme. Nasıl delirdi ama?
Tebrikler şampiyon.
Eyvallah, sağ olasın. Ya Adem kusura bakma, canın yanmıyor değil mi?
Sen şaka mı yapıyorsun abi? Dünyam şaştı resmen ya. Ama senin gibi bir adamdan yumruk yemek onurdur bizim için.
Eyvallah.
Arkadaşlar biraz sakin ya. Gelecek şimdi baş belası yine.
Şampiyon, uykun gelmiştir senin.
Yo gelmedi.
Gelmiştir, gelmiştir.
Bence de.
Ya çocuklar gün ortasında ne uykusu?
Güzellik uykusu. Hadi, hadi gel hele sen gel.
Şampiyon gel sen şöyle.
Ya gelmedi diyorum, ne yapıyorsunuz?
Bir abi bir yaslan şöyle.
Ya yok uykum diyorum ama.
Ya sen bir rahatla bir yaslan. Ah, şampiyon gördün mü? Başlık on numara olmuş. Efsanenin oğlu şampiyon oldu.
Ee, artık buraya bakar bakar böyle huzurlu uyursun. Bak ne demiş oğlum, gördün mü?
<laughs> Babam için kazandım.
Ee, benim de böyle babam olsa ben de böyle söylerdim be şampiyon.
Ya çocuklar çok sağ olun ya. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ya Lütfü. Babacığım kantine gidip bir şeyler al ya. Gofret, çikolata falan. Dağıt işte herkese ya. Eyvallah.
Bak bu senin cehenneme girmemen için son fırsatın Aydemir Atay. Zamanında babamın hayatını kaydırdın. Bak belki geçmişi telafi edemezsin. Ama gelecekle ilgili bir şansın var. Sen sana her gün lanet okumaktan kurtar beni ve ilk defa hayatında doğru olanı yap.
Sanık Şahin Vargı'nın davacı Aydemir Atay'ı silah zoruyla kaçırıp alıkoyma, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçlarından
En az iki yıl alacak. Ama hiçbir zaman çıkamayacak. Tahliyesini yaktı. Boşuna beklemeyin.
Ne diyorsun sen be?
Veysel cevap verme.
Biz oraya çıkıp gerçekleri anlatınca bakalım bu kadar rahat olabilecek misin? Bütün olay boyunca yanındaydım. Şahin abi hiçbir şekilde zarar vermedi o adama. Tek derdi Veysel'i sağ salim geri almaktı.
Şampiyon olmasaydı belki ben şimdi hayatta olmayabilirdim. Ona hayatımı borçluyum. Beni geri almak için kendisini feda etti. O kadının şantajına boyun eğmedi.
Ee, oğlumun hayatı karşılığında Ali'nin yenilmesini istediler. Polise giderseniz öldürürüz dediler. Şahin öyle eli kolu bağlı duracak bir adam değildir hakim bey. Yani siz olsanız ne yapardınız?
Şahin Vargı beni zorla kaçırmadı. Kızım o çocuğa zarar vermesin diye ben ona yardımcı oldum. Kaçırılmış gibi yaptım. Kafama silah falan da dayamadı.
Yalan söylüyor. Telefonumda kaydı var. Konuşmalarımız var. Bakın isterseniz. Yalan söylüyor. Baba ne yapıyorsun sen?
Söz verilmeden konuşma. Otur yerine.
Hepsi bir oyundu. Kızımı kandırıp çocuğu kurtarmak için. O kanıtların hiçbir anlamı yok hakim bey.
Davalının, davacının şikayetini geri çekmesi üzerine söz konusu davadan beraatine karar verilmiştir.
Ne oldu şimdi yani?
Şampiyonu serbest bırakıyorlar Veysel.
Yaşasın!
Ay ya, şükürler olsun.
Baba. Bitti Ali, bitti. Bitti, geliyorum. Geliyorum Nesrin. Anne geliyorum.
Sakın bir daha bir yere gitme. <laughs> Şahin seni çok özledim.
Olur.
Geçmiş olsun şampiyon. Vallahi aramıza döndüğün için çok mutluyuz ya. Mahallenin sensiz tadı tuzu yok ya.
Eyvallah Hayri, çok sağ ol.
Akşama ne yemek istersin şampiyon söyle. Canın ne çekiyorsa söyle. Kurban olayım pişireceğim sana.
Vallahi pencereleri açın, içeri temiz hava dolsun, ben başka bir şey istemiyorum.
Vallahi Şahin Junior birlikte karşılayacağımız için çok mutluyum.
Şahin Junior mu?
Evet, ona dedesinin adını vermek istedik. En çok sana benzesin istedik.
Ya beni çok mutlu ettiniz çocuklar. Nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Gitmemiz lazım efendim.
Ama bu sefer geç kalma.
Yok kalmam, kalmam.
Zamanında annem bırakıp gitmişti beni. Ama senin bu yaptığın ondan çok daha fazla yaktı canımı. Senden hiç ummazdım baba.
Ona bir hayat borcum vardı kızım.
Bana da bir baba borcun var şimdi. Gülce diye bir kızın yok artık.
Ali.
Hı.
Baban da eve döneceğine göre evlenebilir miyiz artık?
Hı. İlla şu gelinliği yiyeceksin ha.
Biraz daha beklersek sedyeyle katılacağım düğüne.
Tamam, tamam, tamam beklemeyeceğiz. Hadi biz çıkıyoruz.
Anne sence yakışıyorlar mı?
Hiç yakışmıyorlar Aslı.
Anne çok tatlısın ama çok kötü bir yalancısın.
Ben şey bakmam lazım. Sen istersen bir şey bak.
Yenge hanımın nikah şahidi kim olacak?
Rauf anne.
Seninki?
Ayol bizim çaycı Cengiz yok mu? Onu diyorum. Seçil'e yanık değilse ben deneyeyim. Aa, tabii gelin ben size anlatayım daha neler var. Gelin gelin.
Yani kim bilir gene kimin yuvasını yapıyor.
Sen ciddi misin baba?
E tabii canım. Üzerimizde emeği çok yani. O olmasa öyle kolay kolay bir araya <laughs> gelemezdik biz.
Vay. Demek onun yüzünden ha?
Efendim?
Neyse artık yenilerine bakacağız.
Ya ne diyorsun Hayri?
Ya malum hani düğün ortamındayız ya. Ben şöyle bir etrafa bakınayım. Bakarsın bir kısmet falan çıkar bana ya.
Hadi bakalım inşallah inşallah.
Şş, Ali. Ayakkabının altına benim ismimi yazsana.
Neden?
Aman sen de hiçbir şey bilmiyorsun be.
Anne.
Herkese iyi günler. Sayın davetliler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim meslek hayatımda benim açımdan da çok önemli bir gün. İlk defa bir baba oğlu aynı törende evlendireceğim. O açıdan en az onlar kadar ben de heyecanlıyım. Evet. Gelin hanım, adınız, soyadınız.
Nesrin Tütüncü.
Annenizin adı?
Ayşe.
Babanızın adı?
Veysel.
Teşekkür ederim. Damat bey, adınız, soyadınız.
Şahin Vargı.
Annenizin adı?
Halime.
Babanızın adı?
Rüstem.
Teşekkür ederim. Dairemize başvurarak evlenme isteğinde bulundunuz ve herhangi bir mani olmadığı tespit edildi. Şimdi sayın davetliler huzurunda ve şahitlerimizin huzurunda bu isteğinizi bir kez daha tekrar etmenizi rica ediyorum. Siz Nesrin Tütüncü, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan Şahin Vargı'yı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Şahin Vargı, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan Nesrin Tütüncü'yü eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler şahit misiniz efendim?
Evet.
Ben de belediye başkanımın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ayağına bas Nesrin abla, ayağına.
Şampiyon ayağına bas ayağına.
Eh, sıra bizde, hazır mısın?
Ali ben çok fenayım.
Ne oldu, bir şey mi var?
Sıkıştım.
Ya heyecanlandır.
Oğlun yüzünden.
Evet, mutluluklar dilerim. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Buyurun efendim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Şimdi diğer çiftimizi alalım. Buyurun lütfen.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Çoktan.
Hadi.
Siz Derin Mirkelamoğlu, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan Ali Vargı'yı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Ali Vargı, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan Derin Mirkelamoğlu'nu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ben de belediye başkanımın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Tekrar tebrik ederim. Mutluluklar dilerim.
Teşekkürler.
Buyurun. Tebrik ederim, mutluluklar.
Veysel olmuyor ama böyle. Senin bir an önce uzaman lazım.
Oho, sen evlenene kadar ben bir doksan olurum, merak etme.
Bak sen.
Bak bak bizimkine neler de beceriyor. <laughs> Bayağı da oynuyor ha. <laughs>
Ben geliyorum birazdan.
Nereye?
Bir makyajımı tazeleyeceğim.
Ay anne ben de mi gelseydim senle, yine sıkıştım gibi.
Derin, öyle zırt pırt tuvalete gidilir mi? Bak nasıl gelin diyecekler sonra.
Yedi aylık hamile bir gelinim ben anne, soran öyle dersin.
Kızımın düğününü kaçıracağımı zannetmiyordun herhalde.
Tekin.
Ben ya. Sattığın sırtından hançerlediğin kocan sana merhaba demeye geldi bak. Kaçabileceğini düşünmüyorsun herhalde. Buna izin verir miyim sanıyorsun? Ha? Her şeyimi kaybettim. İsmini öyle. Hesabını ödeyeceksin belki.
Ne olur burada yapma. Nereye istersen giderim. Derinin düğününde olmaz.
Onu görmesine gerek yok. Seni şuracıkta gebertebilirim. Sana yakışan da bir tuvalet köşesinde ölüp gitmek olacak.
Tekin yalvarırım yapma.
Bunu çok önceden yapmam lazımdı Belgin. Sen hayatımı mahvetmeden önce.
Evimi, işimi kaybettim. Kızımı kaybettim. Kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı. Sana duyduğum öfkeden başka hiçbir şeyim kalmadı.
Tekin. Lütfen yapma. Kızımızın bana ihtiyacı var.
Senin gibi bir anneye ihtiyacı yok onun. Geberip gitmen herkesin yararına olacak.
Baba yapma anne! Derin! Derin! Kızım! Anne! Derin! Derin!
Derin.
Derin.